Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oya yapacağız arkadaşlar. Ben iki tane model çıkarttım. İki tane de sizlerle beraber yapacağız arkadaşlar. İpleri de bu renkleri seçtim. İplerimin numarası ve markası yok arkadaşlar. Sizler de tülbentinizde bulunan renkleri ya da istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Şimdi oyamızın yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz. Oyamızın yapımına geçelim. Önce tülbentimizin dört kenarına iki zincir çekip bu şekilde tığlamamızı yapalım. Daha sonra ipimi tığ battıya sabitledim ve üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane iki çiçeğin arasına bu şekilde mesafe bıraktım arkadaşlar. Siz bu mesafeyi istediğiniz kadar azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Şimdi dört tane zincir çektim. üç tane üste aldım. bir, iki, üçüncü tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, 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 iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Araya battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. üç tane kirpik yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. on iki zincir çekip üç tane büyük kirpikler yaptım. Şimdi bu kalan yere sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Aynı tığ battının içine battım, kapattım. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. bir. üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. iki. üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. üç. üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. dört. üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. beş tane tığ battının üzerine beş zincir çekip tığ battı yaptım. Şimdi dört tane zincir çektim. bir, iki, üç tane üste aldım. bir, iki, üçüncü tığ battının içine batıp önce bir, sonra iki, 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 iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Boşluğa battım, kapattım. Birinci kirpiği yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. İkinci kirpiği yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. Üçüncü kirpiği yaptım. Şimdi on iki tane zincir çekelim. Aynı yere batıp kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Aynı tığ battının içine batıp kapattım. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. Şimdi ben bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Sizler de ara mesafesini ne kadar istiyorsanız o kadar yapıp daha sonra modelinize geçebilirsiniz arkadaşlar. Birinci sıra bu şekilde olacak. Şimdi hemen diğer ipimi alıp bir zincir çekip ipimi tığa sabitliyorum.
Daha sonra buradaki üç tane on iki zincir çekip büyük yuvalar oluşturmuştuk. İlk on iki zincirlik yere batıp kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. dört tane kirpik yaptım. Bir sonraki on iki zincirlik yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. üç, altı zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. Buraya da dört tane altı zincir çekip kirpik yaptım. Şimdi son on iki zincirlik yere geçtim, kapattım. Buraya da aynı şekilde altı tane zincir çekip dört tane kirpik yapıyorum. bir oldu. İkinci kirpiği yaptım. Üçüncü kirpiği yaptım. Ve dördüncü kirpiği yaptım. Bir zincir çekip ipimi kestim arkadaşlar. Hemen diğer ipimi aldım. Bir tane de bu ipimizle yapalım. Önce bir zincir çekip ipimi tığa sabitledim. Daha sonra buradaki on iki zincirlik ilk yuvaya battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. Bir tane zincir çektim. Bir sonraki yuvaya geçtim. Buraya da altı zincir çekip dört tane kirpik yapalım. bir oldu. iki, üç, dördüncü kirpiği yaptıktan sonra son on iki zincirlik yere geçtim, kapattım. Buraya da aynı şekilde altı zincir çekip dört tane kirpik yapıyoruz. Birinci kirpiği yaptım. altı zincir çektim, battım, kapattım. İkinci kirpiği yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Battım, kapattım. Üçüncü kirpiği yaptım. altı zincir çektim, battım, kapattım. Dördüncü kirpiği yaptım. Şimdi bir zincir çekip hemen ipimi kesiyorum. Fazla iplerimi kamera arkasında yakıp hemen geri geleceğim. Evet arkadaşlar, fazla iplerimi yaktım. Şimdi şöyle hemen elimle düzeltiyorum. Bu şekilde yukarıya doğru çekelim. Şimdi bu iki tanesini sizlerle beraber yaptık. Bu iki tanesini daha önce yapıp hazırlamıştım sizlere göstermek için. Oyamız ütüsüzdür arkadaşlar. Ütülenince daha güzel olacaktır. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.